Merhaba sevgili gençler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni müfredata uyumlu 9. Sınıf biyoloji yazılı soruları hazırladık. Açıklamalı arkadaşlar, çok güzel. Kaleminizi, kağıdınızı alın. Tekrar amaçlı bu soruları beraber çözelim. Ve 4 tane büyük web sitemizde bu sorular yer almaktadır arkadaşlar. Bütün öğretmenler bu soruları on binlerce defa indirdi. Sizler için hazırlanmış öğretmenlerin dolaplarında bekliyor. İnanabilirsiniz buna. Çoğunuzun karşısına bu soruların tamamı ya da büyük bir kısmı çıkacak. Emin olabilirsiniz. Şimdi hemen beraber arkadaşlar soruların çözümüne başlayalım. 1. Bilimsel çalışma sürecinde basamakları hangi sıra ile uygulanır diyor arkadaşlar. Yani bilimsel çalışmanın basamaklarını soruyor birinci soru. Önce problem alanını tespit ederiz. Ancak o burada yok. İkincisi gözlem yapar, veri toplarız. Yani 2 birinci sırada yer alacak. Gözlem yapıp topladığımız verileri arkadaşlar eldeki verilerimizle yani bir hipotez kurarız. Bu bir dedik. Hipotez kurarız. 2. Kurmuş olduğumuz hipotezi deneyler yoluyla sınarız arkadaşlar. Yani 3. 2, 3, 1 şeklinde olacak arkadaşlar. 2, 3, 1. Evet, doğru cevap C seçeneği sevgili gençler. 2. Aşağıdakilerden hangisi biyoloji biliminin çalışma alanına girmez? Bakalım, canlıların birbirleri ve çevreleriyle olan ilişkilerini inceler. Kalıtsal karakterlerin bir nesilden diğer nesile aktarımını araştırır. Canlılar ortak özelliklerine göre gruplandırır. Işığın maddelerle etkileşimini inceleme. Arkadaşlar bu fiziğin optik konusudur değil mi? Biyolojide ne alakası? Bu fiziğin alt dalıdır. Doğru cevap D seçeneği. E ne diyor? Hastalığa neden olan mikroorganizmaların yapısını inceler. Elbette ki inceler. Doğru cevap D. Hemen üçüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi nicel sayısal bir gözlemdir? Bir şeyin nicel olabilmesi için arkadaşlar sayısal veriler ve istatistiklerle ifade edilir olması lazım. Hemen göz atalım. Hangi seçenekte sayısal veri ve istatistik var? Direkt bizi nereye götürüyor? D seçeneğine götürüyor. Sağlıklı bir bireyin vücut sıcaklığı 36,5 santigrat derecedir diyor arkadaşlar. Diğerleri kesinlik bildiren nicel, sayısal, istatistiksel veriler içermediği için doğru cevap D seçeneği. Videoyu durdurup diğer seçenekleri siz de okuyabilirsiniz. Video çok uzamasın diye arkadaşlar ben hızlı geçeceğim seçenekleri. 4. Doğadaki bütün canlılar düşünülecek olursa aşağıdaki özelliklerden hangisi ortak olamaz? Önce arkadaşlar bakalım hangisi? Üreme. Eğer canlıysa üreme olacaktır. Canlı ise solunum olmak zorundadır. Boşaltım olmak zorundadır. İçten ya da dıştan gelen uyarıcılara <clears throat> özür diliyorum, tepki vermek zorundadır. Ama her canlı organik besin üretmek zorunda değildir ki zaten üretmez. O halde doğru cevabımız E seçeneği olacak sevgili gençler. 5. Aşağıda verilenlerden hangisi organik bir bileşiktir diyor.
Önce sizler için organik olan 7 tane 7 gruba ayrılır zaten. Bileşikleri sınıfladım ve yazdım arkadaşlar. Birincisi karbonhidratlar, ikincisi yağlar yani lipid, üçüncüsü proteinler, dördüncüsü nükleik asitler, 5 vitamin, 6 enzim, 7 hormonlar. Peki sorumuzun seçeneklerinin içerisinde bunlardan hangisi var? Gördüğünüz gibi sadece vitaminler var sevgili gençler. Yani doğru cevabımız 5'te B olacak. Hemen geçiyoruz 6. sorumuza. Siz videoyu durdurun lütfen, bunları not edin. Hemen hemen bütün sorularımızı bu şekilde açıklamalı yaptım. Siz de öğrenesiniz, farklı bir soru türü çıkarsa yapasınız diye. 6. soru yine açıklamalı. Hücre zarının yapısında aşağıdaki moleküllerden hangisi bulunmaz diyor sevgili gençler. Önce bakalım hücre zarının yapısında hangi moleküller var? Zar lipidleri var. Fosfolipid var. Glikolipid var. Sterol var. Zar proteinleri var. Peki hangisini bulamadık biz burada? Selüloz bulamadık değil mi arkadaşlar? Diğer hepsini bulduk ama bunların içinde selülozun adı geçmedi. O halde doğru cevabımız selüloz C seçeneği olacak. Hücre zarının yapısında olan molekülleri de mutlaka not ediniz. 7. Hücre teorisi ile ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi doğru değildir? Önce bir hücre teorisi bakalım, özetine bir bakalım. Ne diyor hücre teorisi? Bütün canlılar bir ya da birden çok hücreden oluşmuştur diyor. Hücreler canlının yapısal ve işlevsel birimleridir. Yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesinden meydana gelir. Hücreler kalıtım materyali taşır ve yeni hücrelere aktarır. Tüm metabolik olaylar hücrede gerçekleşir. Bakalım tek tek seçeneklerimize arkadaşlar. Bütün metabolik faaliyetler hücrenin sitoplazmasında gerçekleşir diyor. Bakalım bu nerede var? Evet, bu A seçeneğine denk geliyor. Bakın şurası A. B'yi bulalım nerede bakın. Bütün canlılar bir ya da birden fazla hücreden oluşmuştur. Bu da B'ye karşılık geliyor gördüğünüz gibi. Hemen C'yi bulalım. Yeni hücreler var olan hücrelerin bölünmesi sonucunda meydana gelir. Şu da C'ye karşılık gelir. Hücreler canlıların yapısal ve işlevsel birimleridir. Hücreler canlının yapısal ya da evet bu da D'ye karşılık geliyor. E'ye karşılık bir şey yok. E ne diyor? İçerdikleri kalıtım materyallerini ana hücreden yavru hücreye aktarırlar diyor. Hayır, ne diyor? Hücreler kalıtım materyalini taşır ve yeni hücrelere aktarırlar. Ana hücrelerden yavru hücrelere aktarırlar diye bir şey yok arkadaşlar. Doğru cevap E seçeneği. Evet, bunları mutlaka not edin sevgili gençler. 8. Aşağıdaki alemlerden hangisi canlılar ökaryot hücre yapısına sahip değildir diyor. Hemen bakalım arkadaşlar. Ökaryot hücre neymiş? Çekirdek zarı ve zarlı organelleri bulunan hücrelerdir. Zarsız organellere de sahiptirler. Mesela bitkiler, hayvanlar, mantarlar, Protista grubu incelenen canlıların yapılarını oluşturan hücreler ökaryot özelliğe sahiptirler. Burada bitkiler var. Evet, o halde bitki varmış arkadaşlar. Başka hayvanlar var. Hayvanı çizdik. Mantarlar var. Var mı mantar? Evet. Diğeri protista. Protista da var. O halde bakteri bu grubun içerisinde yok arkadaşlar. Evet, bu da çok güzel bir özet oldu. Doğru cevap bakteri olacak. Geçelim 9. sorumuza. Aşağıdakilerden hangisi bitki hücrelerinde bulunan hücre duvarının, evet ama bitki hücresindeki hücre duvarının özelliklerinden değildir diyor sevgili gençler. Peki bitki hücre yapısının özellikleri neymiş bakalım? Cansızdır, hücreyi dış etkenlerden korur, seçici, geçirgen değildir, seçici ve geçirgen değildir. Bitki hücrelerinde selüloz, mantar hücrelerinde selüloz veya kitin, bakteri hücrelerinden peptidoglikandan yapılmıştır. Hücreye desteklik ve dayanıklılık sağlar. Canlının aktif hareket etmesini engeller diyor. Peki bunlardan hangisi yok arkadaşlar? Hangisi gözünüze çarpmadı? Ne diyor? Seçici geçirgen özellikte olma. Oysa ki ne diyor? Seçici geçirgen değildir diyor, değil mi? Yani C seçeneği tam tersi. Seçici geçirgen değildir. Seçici geçirgen özelliğe sahip olma. Hayır, böyle bir özelliği yok. Tam tersidir. Geçelim. Bunu da not alın gençler. 10. Aşağıdakilerden hangisi hücre zarının özelliklerinden birisi değildir? Burada da hücre zarının özelliğini soruyor sevgili gençler. Hangisi hücre zarının özelliği değildir? Hücre zarının özellikleri nelerdir arkadaşlar? Canlı, esnek, ince, seçici, geçirgen bir yapıdadır. Seçici geçirgen ne demek arkadaşlar? Yarı geçirgen demek. Bunu unutmayınız. İki tabaklı oluşmuştur. Çift lipid söz konusudur. Üzerinde madde alışverişini sağlayan porlar mevcuttur. Hücre zarı seçici geçirgendir. Hücrenin özelliğine bağlıdır. Hangi hücrenin? Molekülün ve hücrenin özelliğine bağlıdır. Kolaylıkla geçirebileceği molekülün. Evet. O halde hangisi gözünüze çarpmadı burada arkadaşlar? E seçeneği ne diyor yine burada? Tam geçirgendir. Oysa ki biz burada ne dedik? Seçici geçirgendir değil mi? Seçici geçirgen yarı geçirgen demektir. Esnek evet. Seçici geçirgen evet. Canlı evet. Hücreye madde giriş çıkışını kontrol eder. Evet. Doğru cevap E. Burada da çok güzel bir özet var yine ve lütfen kontrol edin. İşte geldik bir tane güzel daha soru. Aşağıdakilerden hangisi Prokaryot hücrelerde olmaz diyor, bulunmaz. DNA, RNA, hücre zarı, sitoplazma, mitokondri arkadaşlar. Hangisi yok? Bakın sizler için arkadaşlar prokaryot hücre koydum buraya. Bakın hangisi yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada ne var? DNA var. Hücre zarı var mı? Evet, şurada gördüğünüz gibi hücre zarını da eledik. Sitoplazmayı görüyor musunuz? Evet, sitoplazma görüyor. Mitokondri görüyor musunuz? Mitokondri yok. Ama RNA zaten neyin içindedir arkadaşlar? Değil mi? Sitoplazmanın alt tarafındadır ribozomlar. Mitokondri burada yoktur. Mitokondri. Zaten ne diyor? Şuradaki açıklamamız da var. Her canlının DNA'sı, eğer bir şey canlı ise zaten arkadaşlar, DNA var mı, RNA var mı diye aramamıza gerek yok. Her canlının DNA'sı, RNA'sı, hücre zarı ve sitoplazması vardır. Evet, her canlının DNA, RNA, hücre zarı ve sitoplazması vardır. Mitokondri ise enerji üreten bir organeldir diyor sadece. Olmak zorunda değildir yani. Doğru cevap E seçeneği. Bunu da not ediniz lütfen. 12 enzim ve substrat arasındaki anahtar kilit uyumu vardır diyor. Yani geçirgenlik söz konusudur, denge söz konusudur ifadesi enzimlere ait olan aşağıdaki özelliklerden hangisini destekler diyor 12. sorumuz arkadaşlar. Peki bunun açıklamasını yapmadık mı? Elbette ki yaptık. Enzimlerin etki ettiği maddeye substrat denir. Ne diyor? Enzimlerin etki ettiği maddeye substrat denir. Enzimin substratı tanıyan kısmı protein kısmıdır. Enzim ile substratı arasında yüzey uyumu. Evet, işte yüzey uyumu vardır ki buna ne denir arkadaşlar? Anahtar kilit uyumu. Bu nedenle sadece belirli substratlara etki ederler. Evet, sorumuz ne diyor? Özelliklerden hangisini destekler diyor. Şu uyum, şu tanım hangisini destekler? Elbette ki ne diyor? Her enzim belirli bir substratı etkiler arkadaşlar. Doğru cevap B seçeneği. Belirli diyor çünkü arada bir uyum var. Uyum ne demek? Seçici demektir arkadaşlar. Herkese etki etmez. Sadece belli bir kısmıyla uyum içerisindedir. Geçiyoruz 13. sorumuza. İnsanda deri altında bulunan hücrelerde yağ moleküllerinin birikmesi diyor. Amaçlarından hangilerine yönelik olarak gerçekleşir? Diyor ki insanların deri altındaki yağ birikmesinin amacı nedir diyor arkadaşlar 13. sorumuz.
Bakalım ısı kaybını engelleme. Evet, mesela ayılar ve penguenlerde bu vardır değil mi? Kış uykusuna yatan ayılar ve penguenlerde organların mekanik etkenlerden, evet dışarıya karşı etkenlerden korur. Enerji ihtiyacını karşılar ki proteinlerden sonra en fazla enerji ihtiyacını karşılayan nedir? Yağlardır. Ama görevleri ve canlılar için önemini burada sizler için sıraladık arkadaşlar. Yani doğru cevabımız ne? Üçü de var. E seçeneği. Siz bu açıklamayı canlılar için görevi ve canlılar için önemini yağların mutlaka not ediniz. 6-7 madde şeklinde sıraladım. Videoyu durdurun ve lütfen not ediniz. 14. Aşağıdaki vitaminlerden hangisi kalsiyumun bağırsaklarda emilimine görev aldığından dolayı kemik gelişimini etkiler? Diyor ki kalsiyumun bağırsaklarda emilimini sağlar ya da kolaylaştırır. Bundan dolayı da kemiklerin gelişimine olumlu yönde etkisi olur. Bu vitamin hangi vitamindir? Arkadaşlar elbette ki bağırsakta emilimini sağlayan, kalsiyumun emilimini sağlayan D vitaminidir. Ayrıca kemik gelişiminde olumlu yönden etkiler, saç uzamasını, tırnak uzamasını olumlu yönden etkileyen bir özelliktir. Ozmoz olayı ile ilgili diyor ki yargılarından hangileri yanlıştır? Burada yanlış bilgiyi soruyor bizden arkadaşlar. Size osmozu şurada göstereyim. Şekille gösterdik. Az yoğun ortamdan çok yoğun ortama. Normalde aklımıza ne gelir herhangi bir difüzyonda arkadaşlar? Yoğun olan ortamdan daha zayıf bir ortama doğru gidiş aklımıza gelir. Oysa osmozda tam tersidir. Güçlü ortam, zayıf ortamı, az yoğun ortamı kendisine doğru çeker, kendisini daha güçlü kılar arkadaşlar. Burada A tarafı zayıf, B tarafı çok yoğun. B tarafı A tarafını kendisine doğru çeker ve B'deki su seviyesi yükselir. Şimdi sorumuza tekrar dönelim mi? Hangisi ile ilgili yargılardan hangisi yanlıştır diyor 15. sorumuz. Suyun yarı geçirgen zar aracılığı ile derişimi düşük olduğu ortamdan yüksek olduğu ortama doğru geçmesidir. Derişimi ne diyor? Düşük olduğu ortamdan yüksek olduğu ortama doğru geçmesidir. 2. Canlı hücrelerde gerçekleşen cansız hücrelerde gerçekleşmez diyor. Canlı hücrelerde gerçekleşir, cansız hücrelerde gerçekleşmez. 3. İki ortam arasındaki derişim farkının azalmasına neden olur. Burada bizden neyi soruyor arkadaşlar? Yanlış olanı. Suyun difüzyonuna osmoz denir. Osmoz sırasında derişim fazla olan çözelti, derişimi az olan çözeltiye bir vakum uygulayarak suyu kendine çeker. Su A bölgesinden B bölgesine osmoz ile geçiş yapar. O halde burada hangileri yanlış arkadaşlar? 1 ve 2 yanlıştır. Doğru cevabımız C olarak ortaya çıkıyor. Geçelim 16. soruya.
Aktif taşıma ile kolaylaştırılmış difüzyon olaylarında hangi özellikler ortaktır diyor arkadaşlar 16. soruda. Hangisi ortaktır? Taşınım sırasında ATP harcama, hayır. ATP harcanımı aktif taşımada yoktur arkadaşlar. Zardaki taşıyıcı protein ve enzimlerin görev yapması. Hayır, bu da ortak değil. Monomerlerin derişimi az olduğu tarafa doğru taşınması. Evet, işte bu 3 doğru. Yalnız 3 var mı? Doğru cevap B arkadaşlar. Sadece 3. Ortak özelliktir. Ökaryot bir hücrenin çekirdeğinde aşağıdaki yapılardan hangisi bulunmaz? Ökaryotta hangisi bulunmaz diyor arkadaşlar. Kromatin, nükleotit, RNA, mitokondri, çekirdekçik. Tabii ki arkadaşlar ökaryotta nükleotit bulunmaz. Doğru cevap B seçeneği. 18. Ökaryot bir hücrede gerçekleşen aşağıdaki taşıma biçimlerinden hangisinde ATP harcanmaz diyor. Aslında 16. soruda buna benzer bir özellik söylemiştik değil mi? Hayır, ATP harcamaz demiştik. Doğru cevap 18. soruda ne olacak arkadaşlar? Osmoz değil mi? Osmoz, ATP osmozda. Çünkü osmoz nedir arkadaşlar? Pasif taşımanın bir alt dalıdır. Onun için aktif pasif taşımada ATP harcamadığı için değil mi arkadaşlar? Doğal olarak osmozda harcamaz. Geçiyoruz 19. 18. sorunda arkadaşlar şurada pasif taşımada evet difüzyon ve osmoz olmak üzere ikiye ayrılır pasif taşıma. Zaten ATP harcamaz diye burada açıklamamızı yapmışız. Aktif taşımada işte zaten burada verilmiş. Bunlar alt dalları verilmiş arkadaşlar. Hepsi aktif ve pasif taşıma. Burada lütfen bunu durdurun. Burası çok önemli. Bunu da mutlaka not alınız. Kloroplast ve mitokondri organelleri için özelliklerinden hangisi ortaktır? Evet, kloroplast ile mitokondrinin ortak özelliği arkadaşlar sorulmuş. Kloroplast ve mitokondrinin ortak ve farklı özelliklerini burada sizler için arkadaşlar tablo şeklinde evet şuraya koydum. Ortak özellikleri yukarıdakiler, farklı özellikleri de aşağıdakiler arkadaşlar. Mutlaka bunu da not alın. Bu yazılılarda karşınıza çıkacak. Birinci dönem çıkmazsa ikinci dönem mutlaka çıkacak. Evet, bunları şu şekilde videoyu durdurun ve lütfen not edin. Bunları herhangi bir yerde bulmanız çok zordur bir arada. Evet arkadaşlar, şimdi sorumuza geçelim bakalım hangileri ortakmış 19. sorumuzda. Çift zarla çevrili olma var mı? Çift zarlıdırlar. Evet, ortak yönlerinden biri var. Bu.
Ondan sonra ihtiyaç duyduğu enzimleri sentezleyebilme. Protein ve enzim sentezlerler. Evet, bu da varmış arkadaşlar. İki de ortak. Ökaryot yapılı tüm hücrelerde bulunurlar. Öyle bir özellik var mı ortakların içinde bakın? Yok. 3'ü bulamıyoruz. 4. Hücre DNA'sının kontrolünde çoğalma. Hücre DNA'sının kontrolünde çoğalmazlar arkadaşlar. Ne diyor burada? Neyin kontrolünde çoğalırlar? Burada yazmış olmamız lazım arkadaşlar. Eşeyleyebilirler. Enerji, protein bulunmazlar. Farklılıkları arasında baktığınız zaman hangisinin nasıl çoğaldığını görürsünüz. Yani 1 ve 2'yi sadece ortak bulduk. Başka ortak bulamadık arkadaşlar. Doğru cevap o halde A seçeneği olacak. Geçelim ve mutlaka bunları tekrar ediyorum, not alın arkadaşlar. 20. Lizozom organeli aşağıdaki hücrelerin hangisine daha fazla miktarda bulunur diyor 20. sorumuz. Arkadaşlar ak yuvarlarda çok fazla bulunur ve karaciğerde. Karaciğer ve akyuvarda yazmış olmam lazım. Evet, akyuvar ve karaciğer hücrelerinde bol miktarda bulunur. Alyuvar hücresi dışında bütün hayvan hücrelerinde bulunur. Yani alyuvar hücresinde bulunmazmış. Yani alyuvarı tepeden zaten çiziyoruz arkadaşlar. Akyuvar ve akciğerlerde bol bulunurmuş. Buradaki notu da okursanız sevinirim arkadaşlar. 21. Aşağıdaki organellerden hangisi çift kat zarla çevrilidir? Evet, burada çift katlı zarlarla çevrili olanı şurada yazdık. Mitokondri, plastitler, kloroplast, kromoplast, lökoplast arkadaşlar. Şimdi çift zarlı şurada zaten işaretli organeller. Hangisi var bu seçeneklerin içinde arkadaşlar? 21. sorumuzda sadece mitokondri var değil mi? Diğerleri çift katlı zarlı organeller arasında değildir. İşte diğerleri zaten tek zarlı ve zarsız olan organeller. Burada da üçü de tabloda görülmekte. Bunları da lütfen not edin ve yorum kısmına yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten çok emek vererek hazırlandı, bilgiler toparlandı ve hatasız yapılmaya çalışılan bir bilgilendirme. 22 aşağıdaki terimlerin hangisi kloroplast organeli ile ilgili değildir? Arkadaşlar, matrix mitokondri ile ilgili bir kavramdır. Kloroplastla ilgili bir kavram değildir. Evet. Matrix nerede? D seçeneğinde. Matrix mitokondri ile ilgilidir. Diğer dört kavram ise kloroplastla ilgili kavramdır. Hemen geçiyoruz. 23 DNA'nın tek ipliğindeki nükleotit sırası C, G, A, T, C, T ise bunun karşısındaki ipliğin nükleotit sırası nedir diyor arkadaşlar 23. sorumuzda.
22, ha işaretlemişiz, tamam. 23. sorumuzda doğru cevap arkadaşlar B olacak. G, C, T, A, G, A şeklinde sıralanıyor olacaktır. 24. sorumuz yine görselli, yine emek harcanarak hazırladığımız bir soru arkadaşlar. Aşağıda DNA molekülünün yapı taşı olan bir nükleotit şematize edilmiştir. Bu nükleotidi oluşturan X, Y, Z ile gösterilen kısımlar aşağıdakilerden hangisinde doğru eşleştirilmiştir? Bakın arkadaşlar, şurası fosfat, şurası ne? Şeker arkadaşlar, gördüğünüz gibi. <coughs> Özür diliyorum. Yani ne olacak bu? Deoksiriboz yazıyor mu altında? Yazmıyor. Organik baz şu da zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi fosforik asit yani. Hangi seçenekte var bunlar? Şurada da verilmiş aynı şekilde iki tane ayrı tabloda verdim. Fosforik asit, şeker ve organik baz şeklinde iki tane farklı görselde sizler için verdim. Görseli şuradan ayıralım arkadaşlar. İki tane görsel olduğunu fark ediniz. Evet, şurası birinci görselimiz. Diğer kısımda ikinci görselimiz. Bu görsellere baktığımız zaman zaten doğru cevap kendiliğinde ortaya çıkıyor değil mi arkadaşlar? Evet, direkt adenin en başta, fosforik asit en sonda olduğu zaman görüyorsunuz arkadaşlar. Şu fosforik asit zaten şurada görüyorsunuz. En sonda direkt zaten cevap kendiliğinden ortaya çıkıyor sevgili gençler. Evet, bunu da mutlaka, bu görseli de mutlaka zihninize kazıyınız. Geçiyoruz 25. sorumuz, bakalım bizden ne istiyor? Evet, 25. sorumuz son soru arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olun, videomuzu beğenin ve yorumlarınızı bekliyoruz. Ne diyor burada? Yukarıdaki yapıları küçükten büyüğe doğru dizilimi. Çok basit arkadaşlar bu zaten. Küçükten büyüğe doğru. En küçük ne olabilir ki burada arkadaşlar? Hücre en küçük olmak zorundadır bir kere. Şu en küçük. Şu bir. Hücreden sonra en küçük ne olabilir? Hücre neyi meydana getirir? Dokuyu meydana getirir. 2. Doku neyi meydana getirir? Dokular oluşur. Sistemi meydana getirir. 3. Sistem ise neyi meydana getirecektir arkadaşlar? Bir sistem, organ, özür dilerim, organ da varmış, organ da varmış, organı görmedik, organ varmış. 1. En başta evet hücre, hücre dokuyu meydana getirir. Doku evet. 3. Organı meydana getirir. Organlar neyi meydana getirir arkadaşlar? Sistemi. Sistem de zaten organizmanın, yani o canlı hangi canlıysa o canlı olarak ortaya koyar. Yani sıralamamız 4, 1, 5, 4, 1, 5 var mı? 4, 1, 5, 4, 1, 5, 3, 2. Evet arkadaşlar, doğru cevap, hata yapmayalım. 2 en sonunda, evet D seçeneği doğru oldu arkadaşlar. Sıralaması budur. 1 hücre, 2 doku, 3 organ, 4 sistem, 5 ve son organizma. Evet arkadaşlar, zorlu ve güzel bir sınavdı. Gerçekten tekrar amaçlı. Buradaki bilgileri lütfen not ediniz. Karşınıza her yazılıda karşınıza çıkacak bilgilerdir. Evet, başarıyla kalın, hoşça kalın, bizimle kalın sevgili gençler.